Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Abdullah Alemdar, Bolu Ticaret Sanayi Odası Başkanı. Yaklaşık e, ikinci dönemdir Ticaret Odası'nda yönetim kurulu ve başkanlığı yürütmekteyim. E, burada da üniversitemizin düzenlediği paydaş toplantısında bulunmaktayım.
Bugün düzenlenen Üniversite ve Şehir Güçlü İşbirliği, Güçlü Gelecek temalı dış paydaş toplantısı hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
E, şöyle, e, zaten şehirlerin gelişmesinde ortak müşterekler çok değerli. Bunun da en başta ticaret ve sanayi odaları, üniversiteler olmak üzere sivil toplum örgütleriyle birlikte yapılması çok çok daha değerli. Burada üniversitemizin önderliğinde bugün buluşmuş ve bu toplantıyı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Biz Bolu Ticaret ve Sanayi Odası olarak her zaman hem üniversitemize hem şehrimize gelişmesi noktasında birleştirici kurumları ve devletimizle birlikte, valiliğimizle, kaymakamlıklarımızla, özel idaremizle, belediyemizle birlikte, yine diğer sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte birleştirme rolünü ve onlara e, proje sunma noktasında e, elimizden gelen tüm gayreti gösterme noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz zaten. Bugünkü toplantı da çok çok değerli. Çünkü Bolu'nun hem gelecek vizyonuna hem de geçmişte yaptığımız ya da yapamadıklarımızı görmek açısından bir değerlendirme toplantısı oldu. Paydaş toplantısına katılım gayet iyi. Fakat gönül isterdi ki çok çok daha fazla katılım olsun. Özellikle hem siyasilerimizin hem de bürokratlarımızın burada çok daha fazla olmasını isterdik. İnşallah bundan sonraki toplantılarımızda çok daha yüksek katılımlarda bekliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.